Colendi Menkul Değerler YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu hafta analist aramasında yine İbrahim'le birlikte son gelen bilançolar üzerinden kullandığımız puanlama sistemiyle nasıl hisse stratejisi oluşturabilirsiniz? Nasıl bir portföy dağılımı yapılabilir? Bu bilanço döneminde enflasyon muhasebesi etkilerini minimuma indirerek oluşturduğumuz bir puanlama sistemiyle hangi şirketler öne çıkıyor? Buna bakacağız. Hem mevcut çarpanlarla hem de forward beklentilerle, yani önümüzdeki 2025'e ilişkin beklentiler üzerinden oluşan 12 aylık ileri rasyolarla bir sıralama yaptık. Buralardaki şampiyon puan sıralamasına göre, verdiğimiz ağırlıklara göre hangi şirketler öne çıktı ona bakacağız. İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk Sadullah.
Şimdi istersen direkt geçelim.
Konuya geçelim. Yani konu mantığını anlatalım. Biraz aslında biz burada çarpanlara çok fazla yer vermedik.
Evet.
Yani piyasa değeri defter değeri rasyosuna yer verdik.
Evet.
Çünkü karlılık çarpanlarında bildiğimiz üzere hani tek seferlik gelirler, işte enflasyon muhasebesi sebebiyle ya çok zarara geçti finansallar ya kar olarak.
Evet. Net karda özellikle. Fazla kar var. Aynen.
O yüzden onu çok metrik olarak görmedik ama satışlar ve FAVÖK artışı olarak birazcık daha böyle hani yani operasyonel anlamda kim daha öne çıkabilmiş penceresiyle bakmaya çalıştık.
Daha operasyonlara. Evet. Aynen.
Mevcut durumu böyle değerlendirdik. Tabii bir de senin de bahsettiğin gibi çok fazla aşırı tahmin yok bu arada. Hani analiz tahminleri aşırı derecede olmamakla birlikte yine önümüzdeki yıl benzer temanın devamlılığı baz alınarak bir şeyimiz var burada.
Tabii ki. Evet.
Yine göstergelerimiz bu yönde. Tabii hani hepimizin bildiği şirketler ama buradaki şeyler çok değişebiliyor. Yani işte bir temettüye göre baktığımızda farklı konu çıkıyor veya ucuzluk dediğimizde farklı çıkıyor.
Tabii ki.
Biz biraz daha her ne kadar araya finans şirketleri girse de işte GYO araya karışmış olsa da esasında operasyon bazlı almaya çalıştık.
Evet.
Ekranı da paylaşabiliriz bu anlamda.
Aynen. Benim ekranı verelim isterseniz. Evet. Şimdi burada ilki 9 aylık sonuçların ardından cari çarpanlarla. Umarım herkes görebiliyordur. Biraz yakınlaştırayım. Şöyle herkesin görebilmesi adına. Önce geniş tabloyu vereyim.
Evet, şimdi burada mevcut nerelere puan verdik? Senin de az önce evet, gitti biraz. Senin de az önce söylediğin gibi işte FK, daha doğrusu net kâra inmeden, aynen.
İnmedenki kısmını değerlendirmeye çalıştık.
Yani çünkü işte net kâr sebebini açıkladın işte sen. O yüzden biz burada sadece satış büyümesi, FAVÖK büyümesi, marj büyüme, öz sermaye karlılığı, en nihayetinde orada sadece biraz şey var.
Öz sermaye karlılığı biraz giriyor.
Ama o da zaten puanlama sisteminde bunların hepsine eşit oranda puan aldığı için katkısı az tabii ki.
Az.
O yüzden hani bir noktada eğer net karla birlikte bir rasyo alacaksak o da öz kar karlılığı olsun dedik.
Yani öz sermaye karlılığı şu anlamda önemli. Bazı şirketlerde bu dezavantaj, yani eksi bölgeyi geçirmiş olabiliyor. Yani o öz sermaye tarafındaki gelişim de bence önemli bir kıstas.
Evet.
Bunu da hani bakmak lazım. Zaten bu yıl hani o öz sermaye artışlarının enflasyon muhasebesiyle yaşandığı bir yıl.
Evet.
Ama biz bunu yaşarken net kârı düşmemiş kısmına bakmaya çalıştığımızda tabii ilk sırada Türk Hava Yolları'nı gördük.
Evet.
Yani 100 üzerinden 81,5 puan almış. Burada işte firma değeri FAVÖK rasyosu yine işin içerisinde. Firma değeri bölü satışlar tarafından <clears throat> yüksek puan alıyor. Daha doğrusu en yüksek puan aldığı konumlardan birisi piyasa değeri defter değeri.
Evet.
Yani 0,67 ile işlem görüyor.
Doğal olarak aynen.
Diğer taraftan tabii hissenin teknik bir miktar göstergelerine de baktığımızda orada 52 haftalık yani zirve fiyat değerlemesine göre de katkısı var.
Evet, o da düşük bu arada ağırlık. Yani şeylere göre, FAVÖK ve şey büyümelerine göre düşük kalıyor.
Daha düşük. Diğer taraftan medya şirketi girmiş. Yani bu biraz şaşırtıcı aslında. Hani hiç konuşulmayan <clears throat> şirketlerden birisi ama nitekim 500'den fazla şirket var.
Evet. Evet.
Her sektörden oluşabiliyor. Buradaki ağırlığa baktığımda yine firma değeri bölü satışlar anlamında ve firma değeri bölü FAVÖK anlamında ön plana çıkmış.
Evet.
Piyasa değeri defter değerinden tam not alamamış. Orada nötr kazanım olmuş. Ama yüzlük değerlemede 77 almış. İşmen, bu iş yatırım diye baktığımız tarafta da yine burada da aslında finans sektörü bir miktar karışmış ama netice itibariyle <clears throat> buradaki özellikle hani son finansallarda da gördüğümüz etkinin bence olumlu katkısı da burada yansımış gibi gözüküyor.
Evet. Özellikle de yani piyasanın zayıf olduğu bir dönemde gelen bilanço
Evet, biraz şaşırttı.
beni en çok iştahlandıran bilançoydu ben 9 aylıklarda. İşmen bilançosu. Bilanço geldiğinde de 32-33 lira falandı.
Evet, bayağı da.
İyi de bir reaksiyon verdi.
Diğer taraftan tabii gayrimenkul yatırım ortaklığı var. Burada RSH var. Burada tabii firma değeri böyle satışlar diye baktığımızda bunlar satışları çok düşük olabiliyor. Yani bir ürün alıp satmaları gerekiyor bu tarafta.
Aynen. Tabii.
Ama
Bir de burada ağırlıkta depolama şeyi var. O yüzden o da düşük, bazı şey düşük görünebiliyor.
gelirler nispeten kira gelirleri güçlü bir tarafta ama haliyle oradan zayıf bir etki var.
Evet.
Tabii bu biraz teknik anlamda yukarıdan desteklenmiş. Öz sermaye karlılığı işte bu ilk bahsettiğimiz konu. Yani işte defter değerini arttırabilmiş mi? Hani bu dönemde üstün bir performans gösterebilmiş mi statüsünden giriyor.
Evet.
Ve alt sıralardaki Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da aslında öz sermaye karlılığından neredeyse tam not almış derecede.
O da yine aynen biliyorsun.
Burada da satışları zayıf görüyoruz. İskenderun Demir Çelik'i burada takip etmiş bir diğer sıralamada.
Ereğli'nin.
Burada da hani nispeten yani satış büyümeleri korunabilmiş. Yani çünkü her ne kadar sanayide biz çok fazla daralma yaşasak da burada bir miktar aslında demir çelik tarafı, İskenderun Demir Çelik'te bir miktar korunmuş. Çünkü bu da işte inşaat büyümesinin güçlü olması diye yorumlayabiliriz.
Evet.
Yani kaba bir şekilde bakacak olursak. Deva Holding var. Burada da yine firma değeri FAVÖK rasyosunun ön planda olduğu, piyasa değeri defter değeri ucuzluğunun olduğu bir strateji. Biraz öncekine bakmıştık. Reysaş'ta nispeten aslında pozitif bir durum var. Yine benzeri bir aslında GYO değerleme mantığından, daha doğrusu taşımacılık tarafında da yine benzeri bir durumu fiyatlamış.
Evet.
Piyasa değeri defter değeri oldukça yüksek çıktığı için orada kırmızı işaretlemeyi yapmış.
Evet.
Orge Enerji var. Tabii Orge Enerji normal hani elektrik üreten bir şirket değil ama tanımlama olarak böyle şey olmuş.
Evet, şirket şeyi öyle, evet.
İsimlemesi o şekilde olmuş ama burada da işte müteahhit aslında enerji, işte binaların enerji altyapılarını yaptıkları için proje bazlı çalışmışlar.
Aynen. Taahhüt, proje bazlı çalışıyor.
Firma değeri FAVÖK tarafında iyi bir katkıları olmuş. Diğer taraftan öz sermaye karlılıklarını güçlendirmişler.
Evet.
%73'ler mertebesinde almış. Bir sonra Pegasus var, Gürsel var. Yani yine bu iki şirkette ulaştırma tarafında yine Türk Hava Yolları'nı biraz açık arada olsa desteklemişler gibi gözüküyor ki hani hem Pegasus'un hem Gürsel'in de bu yılki performansı oldukça önemliydi.
Ulaştırma tarafından. Birisi havacılık. Evet. Tabii.
Tabii Pınar Et Un var bu tarafta. Piyasa değeri defter değeri rasyosu bir miktar burada göze çarpıyor. 0.55.
Evet.
Tabii burada bir miktar boşluğa bakmak lazım ama buna rağmen satışlarındaki artış güçlü durmuş. Yani %70 ve üzerini,
FAVÖK büyümesi de iyi bu arada.
evet, %70 ve üzerini Doğan Holding'i de kattığımızda en azından tabii belli başlı şirketlerde ayrıştırılabilir. Yani bu sadece bizim geçmiş bilançoya göre bir bize sunduğu fotoğraf.
Tabii. Tabii ki.
Bu geleceğin aynası değildir.
Aynen. Mevcut cari çarpanlarla son 12 aylık
Geleceğin aynası, evet.
rasyolarla, bilançolarla hesaplanmış rakamlar bunlar. Burada da işte yani Türk Hava Yolları belli şeylerde düşük çıkıyor. Bunun sebebi işte o enflasyon muhasebesi kaynaklı son 12 aylıkta 23-12'de gelen filodaki kiralık uçakların yeniden derlemesinden gelen bir değer vardı orada. Vergi diğer tabloya göre oradan ciddi bir kar gelmişti. O bütün rasyoları düşük gösteriyor. Öz sermaye karlılığı olsun, işte diğer kar, en alttaki net kar rakamı olsun vesaire. Burada iyi bir rakam var. Onun dışında da işte sen zaten ilk 15'i saydın. Gerisinde kalanları da göstereyim. Puan bazlı tabii. En iyi puandan en kötü puana doğru gidiyor. Biz ilk 30'unu aldık.
Hı hı.
Biz tamam Borsa İstanbul tüm endeksi içerisinde. En altlarda kim var? Mavi, Anadolu Grubu, TAV Havalimanları, Telekom. Bunların hepsi Ciro'da reel büyüme bu sene gösteren şirketler. Vakko yine, Maçkolik küçük şirketlerden çok enflasyon muhasebesine rağmen iyi büyümesi var.
Evet. Turkcell, Lokman Hekim var sağlıktan.
Oyak Yatırım, evet, Ereğli, Indes, Turkcell yine dediğin gibi iletişim sektörü zaten marj anlamında en iyi, tarihin en iyi dönemindeler.
Evet.
Ciro'da da reel büyüme destek veriyor bu sürece. Bir süre daha devam edecek. Ve Bülbüloğlu, Güler Yatırım Holding, Lokman Hekim olarak gidiyor. Burada Anadolu grubundan birkaç şirket vardı ama liste tabii çarpanlarla rasyo değiştirince biraz çıkmış. Bunlar şimdi mevcut rasyolarla. Bir de forward beklentiler üzerinden bakalım istersen.
Olur.
İkinci tabloyu vereyim ben.
Yani
Burada da Kardemir grubu, AB, yani tabii bilanço aynı olduğu için aslında aynen bunların üçünü bir sayabiliriz.
hepsi bir olduğu için.
Ben çıkarmak istemedim. Hani belki sen o tarafta bir şey söylemek istersin.
Ya şöyle aslında ABD tarafı tabii imtiyazsız paylar neticede.
Hiçbir fark yok aralarında.
Farkları yok. Nitekim hani zaten bütün kısmı halka açık gözüküyor.
Sahipliğine dair.
Yani burada bir miktar aslında hani varlık fonunun veya diğer fonların yönetiminde diyebiliriz burada.
Tabii. Evet.
O taraf yönetiyor. Yani 2025 yılında hani bu grup ABD farkları yani bizim görebildiğimiz kadarıyla bir şey yok. Ama tek bütün halinde bir Kardemir diye bir pasta oluşturulabilirse belki daha tutarlı olabilir.
Yok.
Aradaki farklar kapanır.
Evet, bir de zaten yakın zamanda da kapandı. Bunun sebebi de sanki
Kapan. Biraz o beklenti olabilir yani.
açığa satış, bence açığa satış geliyor.
Yani imtiyaz yok paylarda. Kardemir D'yi satıp B'yi aldığında veya A'yı aldığında nispeten bu oranları dengeleyebilir yani.
Tabii.
Ama işte şu var. D'deki pasta büyük olduğu için bütün likidite orada.
Tabii.
O yüzden diğer iki tarafta da çok fazla işlem yapılmak istenmiyordu.
Evet.
Ama bu fark kapanabilir.
Ki çoğu da kapandı zaten. Yani B'den son dönemde B'nin performansı D'ye göre çok daha yüksek.
Evet.
Yani Kardemir B bölü D rasyosuna baktığınızda son 2 ayda %30'luk falan bir fark var orada. Onun sebebi de bu yakın zamanda açığa satış geliyor kalkacak konusu. Açığa satış kalktığında başka bir ürünü BIST 50'yi açığa sattığınızda, örnek veriyorum D satıp B aldığınızda burada bedava bir arbitraj imkanı vardı.
Evet.
Piyasa açığa satış yasağı kalkmasına yakınken bu farkı zaten kendini kapatıyor gibi görünüyor şimdilik.
Evet.
Devamında da Koza grubu var.
Koza,
Yine GYO'lar var biraz listede burada. Forward beklentilerde.
evet.
Bunlar tabii sadece analiz tahminleri üzerinden, onu söyleyelim.
Hepsi için geçerli değil.
Aynen. O yüzden sadece tüm endeksi alamıyoruz.
Ama bizim buradan seçici olabileceğimiz, yani belki Kardemir grubu bu anlamda önemli diye düşünüyorum ben.
Evet.
Diğer taraftan Turkcell, Türk Telekom'un burada olması, Anadolu Efes, Kordsa kısmının da işte AG Holding grubu bu anlamda Migros'ta liste içerisinde.
Tabii. Bu ikisi tabii ki. Evet. Agol grubu tabii listelerde ayrılmıyor. Çarpan deyince. Evet, Agol bütün iştirakleriyle listede.
Yani Tofaş'la ilgili de ayrıca şu beklenti var. Artık hani kötüler geride kalıyor ama bir yandan da eldeki işler de bitiyor.
Evet, iyi bir şey nasıl olacak?
Yani
Ege'ye seneye bitiyor üretimi.
yeni hikayelerin oluşması lazım. Yeni anlaşmalar, yeni üretimlerin orada ortaya gelmesi lazım. O anlamda hani 2025 için yani risk alınabilir mi? Alınabilir aslında. Yani hani biraz daha geleceğe baktığımızda hani kötü geride kaldı.
Ya, belirsizlik çok görüyorum ben yani.
Belirsizlikler bittikçe belki o fırsat olarak dönüşebilir.
Ve flu biraz şirketin önü. Yoksa yani 450 bin kapasiteli fabrika var Bursa'da. Yani çok uzun zamandır zaten yarı kapasiteyle çalışıyordu Tofaş.
Evet.
Ve o kapasite 2 sene, yaklaşık 1,5, neredeyse 2 senedir de daha düşük kapasite kullanımıyla çalışıyor.
3'te 1
Bunun sebebi de tabii işte bu yeni dönüşüm K0 modeline hazırlık süreci. İşte Doblo gittikten sonra. Şimdi seneye Ege'ye üretilecek. Tabii içeride şimdi şirketin içinde neredeyse bir Doğaç Otomotiv kadar bir distribütör, Türkiye Stellantis distribütörü olacaklar.
gelecek.
O grubun Türkiye satışları ortalama 90-100 bin. Öyle bir şey şirketin içine girecek ama fabrika ne olacak? Yani fabrikada ne üretilecek? Yani K0 geldi okey ama o geldiğinde de Ege'ye bitiyor. Bir şeye ihtiyaç var.
Bir şey daha lazım.
Yeni modeller, yani biraz Stellantis grubunu bende biraz soru işaretleri barındırıyor. Yani içeride zaten BYD yatırım haberiyle birlikte olumsuz bir performans görmeye başlamıştık. Şirketin de henüz arkasından esen bir rüzgar yok. Ben orada hani yine aslında Ford Oto ticari tarafta Çin rekabeti yok ticari grupta henüz.
Ya Ford zaten ürün belirsizliği yok, satış zorluğu yok. Hani bireysel talebi kesilse bile
Üretim adedi kapasite artmaya devam ediyor. Avrupa'da talep iyileşiyor.
ticari de öncüler. İşte elektrikli ticari tarafta zaten dışarıda, Avrupa'da pazar lideri konumunda büyük transit versiyonlarında.
Hem içeride hem Avrupa'da.
Yani o anlamda tabii Ford daha güvenli ama onun fiyat, hani belki şeyle baktığında hani fiyat beklenti karlılık. Ya burada belki hani pastada bir %20-25'lik verilebilir yani otomotive ayrılan pastada 100 birimin 100'ün 75'ini güvenli alanda kalıp işte Ford ekleyip %25'te o belirsizlik hızlı kalkarsa belki piyasa bunu da satın alır.
Evet. Yani otomotiv alacaksam diyorsun. Hı. Hı hı. Evet, gibi. Tabii. Tabii sonuçta böyle belirsizlik olmasa da bu fiyata da bulamayabilirdin.
Fırsat anlamında yarayacak.
Tofaş olmazdı diye.
Orada
Makul. Yani burada da puan bazlı baktığınızda işte dediğimiz gibi Kardemir grubunda beklentiler kuvvetli. Yine GYO'larda beklentinin kuvvetli olduğunu görürüz. Burada tabii defter değerine göre iskonto da var bildiğiniz gibi.
Burada defter değeri almadım şeyden kaynaklı.
Çok iyi o çıkar o şartlarda.
Yani bir daha fazla olacaktı muhtemelen. O yüzden yani tahmin olan bütün GYO'lar girecekti buraya. Bir tane bu gruptan hani seçilebilir GYO grubundan.
Hı hı.
Yine puan bazlı zirveden geriye geldiğimde.
Tabii.
İletişim grubu güçlü. Burada biraz hani 2025'teki ilişkin belirsizlik var. Telekom'da bir imtiyaz yılın ilk yarısında bu konu kapanacak denmişti.
5G,
Yılı bitti.
evet.
Şirketin Tek Telekom'un imtiyazı. Bir de 5G yatırımları var.
Bence ilk çeyrek biraz bunların maratonla geçebilir.
Ama uygunlar. Anadolu Efes burada yine açıkçası benim en makulü bulduklarımdan ve ağırlıklı olarak faaliyetlerini yürüttüğü bölgelerdeki tansiyonun da jeopolitik gelişmenin de azalacak, bitecek olması bence önemli Anadolu Efes için. Hani çarpan olarak da aynı zamanda Borsa İstanbul'da yabancı takas oranı en yüksek hisse.
Evet.
O da bir buffer şey yaratıyor aslında, bir tampon görevi de görüyor. Yabancı yatırımcı beklediğimiz ortamda.
Yani yabancı yatırımcının bir miktar burada artık ağırlık arttırır mı bunu göreceğiz tabii ama hani arttıracağı senaryoda ciddi fırsatlar sunuluyor gibi duruyor. Yani çünkü 2022, özür dilerim, 2023'ün son iki ayında giren para bu yıl neredeyse fazlasıyla çıktı.
Evet.
Hani böyle bir durum var. Şimdi bu para yeniden gelir mi? Yani sıfırdan geliyormuş gibi bakmak lazım. Belki 2025'i bir miktar milat gibi görmek lazım.
Tabii.
Ama hani yani burada belirsizlik bittikçe, enflasyon düştükçe belki faizler inecek. DİBS'teki paranın geçme hikayesi olabilir. Yani parayı geri çıkartmak yerine burada değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yani bu anlamda tabii
Evet. Bu arada forward listede Tofaş da girmiş.
girmiş,
Sonlarda 61 puan. Neredeyse hani eşik değere yakın ama listede yer almış tabii.
yakın. Ya burada şey de çok önemli. Bence ilk yılın ilk yarısında hala hizmet tarafı ve perakende tarafı, giyim, gıda perakende güçlü seyreder ve ben ikinci yarısında daha çok o faiz düşüşünün etkisini sanayi tarafının göreceğini düşünüyorum.
Tabii. Tabii ki.
Yani spesifik olarak işte geçtiğimiz bu pazartesi yani Suriye'nin inşası.
Evet.
Yarın başlasak evet çimento baştan başlayabilir veya demir çelik başlayabilir ama orada da bir belirsizlik var.
Aynen. Evet.
Yani orada da bir şeylerin, taşların yerine oturması lazım.
Tabii.
Yeni yönetimin vesaire haliyle bu iş sanki 2025 ikinci yarıda daha böyle fırsat sunan bir sanayi iklimi getirir gibi duruyor. Yani sadece tabii hani hem burada son bir yıldır hareket etmeyen şirketler var.
Evet.
İşte Şişecam var, işte Ereğli var.
Tabii.
Ya bunların yılı olabilir mi? Bugün belki satın almak için erken de olabilir, olmayabilir. O tarafa bir şey demiyorum ama ben finansallarda yılın ikinci yarısında asıl etkisinin o zaman gerçekleşeceğini görüyorum. Yani mesela Arçelik de bunlardan birisi.
Kesinlikle. Dayanıklı tüketim yakından izlediğimiz bir taraf.
Evet,
Hem Avrupa'da talepte iyileşme var ama içeride şeyler çok kötü değil ama önemli olan gerçi Vestel için aslında, Vesbe için aslında Avrupa daha önemli.
Avrupa iyileşse de
Yani çünkü Arçelik global bir oyuncu oldu artık.
evet.
Son birleşmeyle birlikte. Sadece Avrupa değil, hani Orta Doğu'da ve Afrika'da da büyük operasyonlar var. Aynı zamanda Asya'ya da yayılıyor. Sadece o tarafa satış yapabilmek için.
Evet.
Ama bu majör merkez bankalarının faiz indirim döngüsünün hızlandığı bir ortam 2025'te. Bence adetleri global tarafta biraz daha takip etmekte fayda var. Arçelik büyük bir yatırım yaptı. Başka yatırımlar da var biliyorsun, çip için bir yatırım kararı da almışlardı.
Tabii. Kendi ürettikleri ürünlerle ilgili.
Şu an biraz borçlular. Biraz evet borç tarafı rahatsız edici gibi görünüyor olabilir. Ama şirkette çok büyük bir yatırım dönemine girdi. Bunun etkileri ilerleyen süreçte Arçelik tarafına yansıyacaktır. Bence hani birkaç yıllık bir potansiyelde Koç grubunda hangisine bakarsın dersen benim tercihim Arçelik olur.
Yani Arçelik ilk sıralara girebilir.
Yani 2 yıl, 3 yıllık bir bakış açısı sorarsam bana kesinlikle Koç iştirakler arasında birinci sıraya koyardım.
Evet.
Ama biz tabii daha bir 2025 temasına baktığımız için şu an orada değiliz.
Biz 2025 evet. Toparlayabiliriz.
Evet.
Yani ekstra söyleyeceğimiz bir konu yoksa biz hani yıl sonu geliyor. 9 aylık finansallar bize neyi gösteriyor? Önümüzdeki yıl tam değil ama hani belki sınırlı tahminlere göre yoğrulmuş haliyle bunları görebiliyoruz. Ama çok mantıksız da gelmiyor.
Tabii biz de sene ay ve önümüzdeki Ocak itibariyle biz de tabii burada rapor tarafında bir model portföye yönelik çalışmalar atacağız.
Evirmeye çalışacağız. Bu anlamda bize de bunlar geri bildirim veriyor.
Tabii yakın takip ediyoruz.
Piyasanın takip ettiği şeyler de burada izlemiş.
Mevcut rasyolar forwardlarla bu şekilde bir görüntü var. Peki senin bu listelerde görmediğin ama eklemek istediğin, yani listede yok ama ben 2025'e girerken şu sektör ya da bu hisse bence potansiyel incelenmeli dediğin var mı?
Yani şöyle çok kısa vadede konuştuklarımızın dışında göremiyorum.
Hı hı.
Yani ama hizmet tarafı güçlü olabilir. Yani burada havacılık çok çıkıyor. İşte çok beğenilen tarafta ama fiyatlamıyor.
Evet.
Yabancıyı bekliyor. Yani birçok şey aslında yabancıyı bekliyor. Yani konuştuğumuz şeylerde çok fırsat var.
Hı hı.
Yeter ki bunu satın almaya birilerinin gelmesi lazım.
Tabii. Yani fiyatın değere gitmesi için eğer aşağı yönlü bir makas varsa bir sermaye lazım o makası kapatması için.
İştahın artması lazım. Tabii. İştah gerekiyor. Biraz piyasa iştahı gerekiyor. Yani işte telekomünikasyon sektörü iki çeyrektir. Son iki çeyrekte çok iyi fiyat gönderdi ama ilk çeyrekki o yüksek fiyatlamayı bir türlü aşamadı.
İştah, evet. Tabii fiyatlama çok önden, evet.
Aşamadı. Yani hani şu an çok iyi başladılardı.
Çok iyi başlamışlardı. Aynen.
Bir anda %100 üzeri getirdiler.
Tabii tabii. Yıl ortasında inanılmaz fiyatlamaları görmüştük.
Ama şu anda ben biraz şunu söyleyebilirim. Yani işte artık işte gerek sanayi tarafına gerek işte inşaat tarafındaki ayrımları ya biraz ucuz şirketleri seçtikten sonra Bir dokunuş yapıldı. Realize olunuyor. Tekrar devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü piyasa hani bu kısa vadeli bir tek seferlik bir hikaye olmayacağı için bunu orta uzun vade satın alacak.
Tabii ki.
Daha da ileriye gidelim. İşte hani Trump gelmeden biraz ortalık karıştı ama işte Ukrayna tarafı da biterse savaş anlamında ve yeniden inşası ihalelere başlarsa yine bizim burada katkımız olabilir.
Hı hı.
Bu anlamda da yine piyasa bunu olumlu alacaktır diye düşünüyorum. Çok aşırı pahalı olmamak kaydıyla buralarda bence temkinli ve makul çarpanlardaki şirketlerde seçici olunabilir.
Evet. Ben biraz daha iştahlıyım sana göre biliyorsun. Konuşuyoruz da zaten.
Evet.
Bir de madem bu kadar böyle bir giriş beklentileri var, bunu aracı kurumlara ve yatırım holdingleri de sanki söylemek lazım diye düşünüyorum.
Tabii, aynen o şekilde.
Ben çünkü 2020'de enflasyon muhasebesi uygulayan tek finans kuruluşları.
Evet.
Hani ben oraya da belki bir düzenleme gelir mi diye düşündüm ama henüz öyle bir şey yok. Hiçbir haber akışı ya da beklenti de yok. O anlamda biraz bence şeyler enflasyon muhasebesinin cefasını çektiler mi demek doğru olur bilmiyorum ama o açıdan dolayı zayıf bir dönem geçirmişlerdi. Bence aracı kurumlar ve yatırım holdingler 2025'teki çok konuşulacak sektörlerden bir tanesi ki zaten bu endeksin son yaşadığımız %15'lik yükselişinde de 15 %20'ye yakın yükseldi gerçi.
Evet.
Aracı kurumlar da iyi bir reaksiyon verdi. Bence 2025'in en büyük potansiyel onlarda da var diyebilirim.
Gözüküyor, evet.
Evet. Kapanışı sen yap istiyorsan.
Böylelikle bizleri takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi YouTube kanalımızdan, Twitter sayfamızdan takip edin. Müşteri olursanız da günlük bültenlerimizi sizlere iletmiş oluruz. Bu anlamda da bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi hafta sonları.